Hoş geldiniz öncelikle sizlere. Bu dükkan bin dokuz yüz yirmi sekizden belli. Üçüncü kuşak biz. Bizden sonraki evlatlarımız dördüncü kuşak olacak. İlk önce size e, fıstıklı şıllık yapacağım. Tepsiye krepimizi serdik. Her kata Urfa'ya has boz fıstığı sepiyoruz. Şeker olmadan evvel bunu insanlarımız pekmezle, şire suyuyla tatlandırılmış. Fıstıklı şıllığımız hazır. Şimdi ikinci şeyimize geliyoruz. Cevizli şıllık yapmaya. Şimdi bunları içeri götüreceğiz. Şerbetimizden tereyağını birleştiği, üzerine döküp dilimlediğimiz sunumu hazırlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Baklava dilimi şeklinde keserek veriyoruz bunun şerbetini. Kreplerimizi güzelce diliyoruz. Bu cevizli, bu fıstıklı şıllık tatlısı.
Tirit dediğimiz et dana etinden olur. dört saat pişer kemikle beraber. Ondan sonra şu şekilde didiklenir. Bismillahirrahmanirrahim. Şu pakır soğanlarımız eski anamızın, etelerimizin Osmanlı soğanı. Ve ekmeğimizi alıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Didiklenmiş etimizi şu şekilde bırakıyoruz. Sıra orijinal suyuna geldi. Kemikten yapılmış. Kemikleri böyle.
Şu şekilde bırakıyoruz. Bunu devir daim ettiğimiz için sıcak kalır. Ondan sonra bu yemeğe şimdi hazır olacak. Ve şimdi yoğurda başladık. Yoğurdu döktük ve servise hazır oldu. Afiyet olsun. Şimdi bizim bimbar dediğimiz, sizin orada da kokoreç diyorlar. Kuzudan olur o da. Çiğ önce tuza yatırılır, sirkeye. Bir de biz üzerine kelle paça atarız. Bir de bunun sosu vardır. Ve samırsağı vardır. Şu şekilde servis yaparız. Bu da afiyet olsun size. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, anam anam. İçerim yanıyor anı, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor anı, gözlerim ağlar.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.